Merhaba arkadaşlar. Matematik öğretiminde origami kullanımı isimli kitap kapsamında hazırladığımız yeni bir etkinliği sizinle paylaşmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi kapalı kutu oluşturma. Yani dikdörtgenler prizması şeklinde kapalı kutu oluşturma. Daha önce yapım adımlarını paylaştığımız gibi A4 kağıdından bir karesel bölge elde ediyoruz. Ben karesel bölgemi elde ettim. Şimdi karesel bölgeyi şöyle isimlendirebiliriz. A, B, C ve D. Kağıdın arkasında yine A noktasının yansımasını yine A olarak isimlendirdik. Burada AB kenarı CD kenarıyla çakışacak şekilde şöyle ikiye katlıyoruz. Bir kat izi doğrusu elde ettik. Bu kat izi doğrusunun BC ve CD üzerinde oluşan noktalarını da E ve F olarak isimlendirelim. Şimdi aynı şekilde yine burada iki tane dikdörtgensel bölge oluştu katlama sonucunda. Bu dikdörtgensel bölgeleri de iki eş parçaya bölecek şekilde katlayalım. Yani AB ile EF'yi ve DC ile EF'yi çakışacak şekilde şöyle katlayabiliriz. EF doğrusu üzerinde çakışacak şekilde şöyle katlayalım. Aynı şekilde DC'yi yine EF ile çakışacak şekilde katlayalım. Katlamaları düzgün yapmaya çalışın. Tekrar burada yeni kat izi doğruları oluştu. Bu kat izi doğrularına da isim verebiliriz. Şöyle açtığımızda buna G noktası, H noktası, K noktası ve L noktası olarak isim verelim. Aynı şekilde şöyle yaptığımızda burası G noktasıydı. Burası H noktası. Şurası L noktası. Burası da K noktası şöyle baktığımızda. Şöyle baktığımızda aslında A, D, E'ler aynı yerde çakıştı. B, E, F'ler de aynı noktada çakıştı. GH doğru parçasıyla K, L doğru parçası EF doğru parçası üzerinde çakışacak şekilde katlıyoruz. Yani şöyle. Burayı da katlayalım. Burada yine kat izi doğruları oluştu. Bu kat izi doğrularına da burası M olsun. HB üzerindeki kat izi noktasına N, DK üzerindeki kat izi noktasına O, CL üzerindeki kat izi noktasına da Ö olarak isimlendirelim. AB doğru parçasını GH doğru parçasıyla şöyle çakışacak şekilde geriye doğru şöyle katlıyoruz. Burası şöyle katladığımızda burası N'ydi? Burası da M. Bu noktada M. Aynı şekilde DC doğru parçasını KL doğru parçası ile çakışacak şekilde geriye doğru katlıyoruz. O zaman şu nokta Ö arka kısmıydı. Şurası da O noktasının arka kısmı. Katlamamızı bu hale getirdikten sonra ters çeviriyoruz şöyle.
Şurada D ve K noktası çakıştı. O zaman şu noktaya D noktası olarak da alabiliriz ya da K noktası olarak alabiliriz. Aynı şekilde C ile L noktası çakışmıştı. Buraya C veya L noktası diyebiliriz yine. Ondan sonra burası B ile H noktası çakışmıştı. Buraya da B noktası olarak alabiliriz ya da H noktası. Burası da A ile G çakışmıştı. A noktası olarak bu şekilde alabiliriz. Bunun arkası E. E noktasının yansıması. Burası F noktasının yansıması. Buraya O demiştik. Buraya M demiştik. Şu nokta M noktasının yansıması. Şu nokta da O noktasının yansıması. Aynı şekilde N noktasının yansıması şurası. Burası da Ö noktasının yansıması. Kağıdın arka kısmında hangi noktalar varsa o noktaların yansımalarını arka kısımlarına yazdık. Şu CN doğru parçası MN doğru parçasıyla çakışacak şekilde şöyle katlamamızı aşmadan katlıyoruz. Yeni bir kat izi doğrusu oluştu. Şöyle katlama sonucunda şu nokta CD doğru parçasının üzerindeki kat izinin bitim noktasına da şu nokta, buraya P noktası ismini verebiliriz. CÖ doğru parçasını PC doğru parçasıyla çakışacak şekilde şöyle katlayalım. Bu kısmı şöyle geriye doğru buranın arkasına kilitleyelim. B noktası PC üzerine gelecek şekilde ve N noktası da PN üzerine gelecek şekilde şu şekilde katlıyoruz yine. Katlamayı aşmadan B noktası buranın üzerine, N noktası da PN doğrusunun üzerine gelecek şekilde şöyle düzgünce katlıyoruz. Burada katlama sonucunda şöyle baktığımızda bir kat izi doğrusu oluştu. Bu kat izi doğrusunun AB üzerindeki bitim noktasına R noktası ismini verelim. Aynı şekilde burası neydi? Bu kısmına S noktası ismini verebiliriz. Şöyle katladığımızda burası S. Şu an üçgenin şu köşesine de oluşan üçgenin şu köşesine T noktası ismini verebiliriz. Şimdi TSN üçgenini şu şekilde öne doğru katlayarak şöyle katlayalım. Daha sonra şuranın altına şöyle gelecek şekilde gizleyelim ve kilitleyelim. Burada RBNT yamuğu oluştuğunu görüyoruz. Bu RBN yamuğunu PR doğru parçasının altına gelecek şekilde şurada şöyle gizliyoruz. Burası tamam. Kağıdımızı şu şekilde döndürüyoruz. Burası için yaptığımız işlemlerin aynısını bu taraf için de yapıyoruz. Katlamamız tamam. Burada UÜ doğru parçasının orta kısmına, aynı şekilde PR doğru parçasının orta kısmından şöyle tutarak katlamayı yırtmadan hafifçe geriye doğru açarak Şöyle geldiği noktaları şöyle belirginleştirelim. Ve burada üstü açık dikdörtgen bir kutu elde ettik. Yani dikdörtgen bir kutu oluştu. Bu dikdörtgen kutuyu oluştururken başlangıçta aldığımız karenin kenarlarından yaklaşık 1,5 santim daha kısa kenara sahip olacak şekilde yeni bir kare alıyoruz. Kareyi yine aynı şekilde bu dikdörtgen kutuyu oluştururken hangi adımları takip ettiysek o adımları takip ederek yeni bir dikdörtgen kutu oluşturuyoruz. Ben dikdörtgen kutumu oluşturdum. Bu dikdörtgen kutulardan birini birine kapak olacak şekilde şöyle yerleştirirsem, yani bu bunun içerisine kapak olarak yerleşti. Şimdi hem bütün yüzeyleri kapalı bir dikdörtgenler prizması elde ettik. Yani burası dikdörtgen, burası dikdörtgen, dikdörtgen, aynı şekilde dikdörtgen. Karşılıklı ayrıtları ve yüzleri birbirine eş ve paralel olan bir dikdörtgenler prizması modeli elde ettik. Etkinliğimiz sona ermiştir. Bu etkinliği öğretmen hangi matematik kazanımlarının öğretiminde nasıl kullanabilir? Öğrencilere etkinliğin yapım adımları sırasında veya sonrasında ne tür sorular sorabilir? Kitap kapsamında detaylı bir şekilde açıklandı. İlgilenenler o kısma bakabilirler. Etkinliğimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.